Özel bireylerden Ata'ya özel anma programı. Hatay'ın Arsuz ilçesinde, özel bireylere eğitim veren Özel Gökmeydan Rehabilitasyon Merkezi, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, öğrencileriyle birlikte düzenlediği anlamlı bir etkinlikle andı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen altıncı yıl dönümünde, tüm yurtta olduğu gibi birçok eğitim kurumunda da anma programları gerçekleştirildi. Arsuz Gökmeydan Rehabilitasyon Merkezi'nde düzenlenen anma programı, sabah saat dokuz sıfır beşte iki dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Merkezdeki özel eğitim öğrencileri, Atatürk'ü şiirler ve onun fikirleriyle anarken, bu anlamlı günde birlikte olmanın ve Atatürk'ün mirasını yaşatmanın önemini vurguladılar.
Bak on Kasım gene geldi. Gözlerde yaşlar tükendi. Aradan seksen altı yıl geçse bile senin hatıran hiç bitmedi.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Yurtta su, cihanda su.
Geldikleri gibi giderler.
Bütün ümidim gençliktir.
Cumhuriyeti kurarlar, onu korumaya muktedir olmalıdır.
Zafer zafer benimdir diyebilenindir. Başarıysa başaracağım, sonunda başardım diyebilenindir.
Söz konusu vatansa gerisi teferruattır.
Büyük şeyleri büyük milletler yapar.
Mantı ve kadındır. Vatanı korumak, çocukları korumak ile başlar. Egemenlik verilmez, alınır.
Büyük şeyleri büyük millet yapar.
Ne mutlu Türk'üm diyene.